Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle beraber bir cezalı oyun oynuyoruz. Cezalı kafa topu. Elimde gördüğünüz şu, anam anam düştü düştü. Ha, şu şekerleri ağzıma atacağım. Hem de bir tanesini göstereyim, boyutu e, tam bu kadar büyük şekilde. Yani bir yana iki yani iki tanesi bir yana kaplar. E, beş tane var burada. E, beş el veya dört el oynamayı düşünüyorum. Videonun kısalığına uzunluğuna bağlı. E, bir başlayalım önce. Evet. Önce bir e, adamımızı seçelim. Yok, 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 bu değil. Bu Chelsea'deki şeye benziyor. Drogba değil mi? Drogba'ya benziyor. Bu Drogba ya, Chelsea'deki Drogba. Ee, bize şey Drogba'yı alacağım. Her kaybettiğimde maçı ağzıma bir tane atıp tutacağım onu. Yemek yok. Şimdi bir başlayalım. Tamam, başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. Kendi kaleme attım ya. Aa böyle <laughs> doksan atarlar. Yürü. Yürü Allah. Allah cezanı vermesin. Onu unut. Onu unut. Böyle yerler <laughs> kafayı nasıl attım ama. Ey adamım, kimle çatıştığını sanıyorsun? Allah geliyor. E geliyor, geliyor. Gol. Galiba büyük ihtimal yemeyeceğim ya, ama umarım ya. Oha! Topu arkayla vurdu resmen, topukla. Kendi kalene at, o gol. O gol, tamam. O gol şimdi. O gol. <laughs> İşte bu kafa golü yeter ona. Abi prof işte ya. Gol, o bitti, o maç biter, tamam, onu ben kazandım. Şimdilik kurtuldum şeyden.
Kendi kaleme atmam, son dakika bile atmadım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu sorarsanız eğer e, bunu kendim yaptığım bir tripod. Bunu kablolarla şuralardan bağladım. E, şey mikrofonumun daha iyi ses verebilmesi için, e, bir de akustikten dolayı biraz havada kalınca daha iyi olur diye. E, sizin için arkadaşlar, sonuçta size daha kaliteli videolar sunmam için e, bu gerekliydi. Şimdi bir e, şuradan devam edelim. Şimdi hakem gibi bir adam var ya. Onun e, onun dur yanlış şey yaptım. Of ya, kendi kafa topumu şey yaptım ya. Dur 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 dur. O topu unut. O topu unut. Ya nalet. Fakir adamım. Fakir. Fakir. Fakir go. Fuck you. Abi yenileceğiz galiba, atıldım. Kafayı böyle indiririm ha. Olamaz böyle bir şey. Galiba arkadaşlar yiyeceğim. Siktir git buraya. Burayı terk. Abi böyle bir adam profesyonel çıktı. Adama oğlum bak uzak dur valla. Topu kafana. Benden olsun lan bu da. Bunu zaten yiyeceğim. Beşten mi geri döneceğim bu? Amına kodum çocuğu. Gol atıyor hep. altı sıfırla bitiremem ben bu maçı. Top. Döverim kendimi. Allah. Bu ne? Bu ne? At lan, attım al. Olsun, bu da benden olsun. Kaybettim bunu. Bir tane açıyorum şöyle. Boyutu da şu kadar tam. Yani bu kadar büyüklükte. Şuraya bak ya, bu ne lan? Bu ne ya? İnsaf, vallahi insaf. Şu an emmiyorum bile. Yeah. <laughs> Gol. Gol attım. Böyle girdiririm adama. Atacak o gol olaması gerekiyor. Olamaz böyle bir şey. Dondurdu pezevenk. Oha. Ne oluyor? Ya <laughs> olmaz öyle bir şey.
Kendi kalene gol atar mı kızım? Oo. Yendim. Bu sefer yemem yok. Yemem. Yani kazandım. Tam burada ya. Oynatmak istiyorum şu an şunu orta. No no no. O yaşlı. Ne oluyor lan, üstüme girdi. Top başladı, maç başladı. Fazla hava atıyorsun. Oğlum bak git. Hadi kırk bir saniye var daha Uğur. Uğur büyük bir atak yaptı. Uğur gol, kale gol. Gol. Tribün ayaklandı ama gol burada bir gol. Evet, Uğur sonradan açılan bir yarma gül gibi açıldı. Karşındaki adam ona tepki bile veremeden gol atabilecek mi? Kafa golünü indirdi. Gol mü? Hayır, bir gıdım santimle kaçtı. Oğlum siktir git lan. Ah amına kodum yaşlısı pes etmiyor. Ama Uğur bu duruma sinirlendi. Bir kafa attı, ağzına sıçtı. Allah. Yaşlı ihtiyar ba, yaşlı ihtiyar Uğur'u zorluyor. Ama Uğur bu duruma ne veriyor? Bir golle karşılık veriyor Uğur. dört üç. Şu an Uğur onu mağlup edecek gibi. Ah, o gol değildi, ben kazandım arkadaşlar. Bu arada orada gol değildi, bitmişti zaman. Yanağım sızlıyor. Evet, karşısındaki delikanlı sarı kaleye defansa yaptı. Uğur bir şut çekti. Evet, Allah. Uğur bir kafa golü ama tutmadı. Uğur tekrar bir hücuma kalkışıyor ama olmadı. Koca kafalı herif topu durdurmakta kararlı. Ne oluyor? Sıkışmıştı. Uğur bu duruma tepkisiz kalamıyor ve golü yiyor. Nasıl zıplayabiliyorsun bu kadar adamı? Yuh! This my shit! This my shit oradan atılamaz. Yapacağım. Yapacağım bunu.
Gol mü? Evet, budur. Uğur bir tane, üç bir. Uğur bunu döndürebilirsin adamım. Ne oldu? Kaybetmiş mi oluyorum? Kaybetmiş oluyorum ha. Bir tane daha atıyorum. Bu sefer tam oldu değil mi? <laughs> Atabilirim. Evet. Zenci çık önüm. Oha. Uğur havalara girdi ve tribüncüler ayakta. Uğur bir gol. Hayır. doksan direğini sıyırttı desem yeri var adamım. Ben de anasını heyecandan mikrofona <laughs> gireceğim. Allah. Bu golü yememem lazım. O gol. O gol. O gol. Tamam mı arkadaşlar, o gol. Fazla konuşma, gol yiyeceğim. Hep bu boş boğazlılığım yüzünden. Ana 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 ana. Ne oluyor lan? Buzlu pislik. Amına kodum çocuğu. Siktir git önümden. Hadi bu topa da karşı gol. Olamaz. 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 <laughs> Zorlandım. Bitti maç. Kazandım. Uğur kazandı. Diğer maçta. O adam nasıl o kadar yükseğe zıpladı ki? Gol attı. <laughs> Lanet olsun, bok mu var zıplıyorsun? iki bir şu an mağlup olacak durumdayım. Benim ayağıma kafam çalışıyor. Hadi. Kendi kalesine gol atacak kadar insanlar salaklaşabiliyor adamım. Hayır, olamaz. Nöpek. Nöpek. Hayır hayır hayır, kaybedemem. Kaybedemem.
Yapma, yenildim. Bir tane daha. Üç kere kaybettim. Ağzımda iki tane var. Bunu nereye saklayayım? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kritik yerlerde oynuyorum şu an. Ah, lanet olsun. Yapacağım. Lanet olsun senin topuna. Bunda da yenildim. Böyle bir gol yok. Tamam at. Heh. Ve bir şeker daha. İyice konuşamamaya başladım bak. Bu ne lan? Evet, Uğur kaldığı yerden devam <laughs> ediyor. Bu ibine ibine saçtı, saçında hayır yok bunun. Bu gol atacak. Attı zaten. Bu gol olsun. Zaten aşağıdan çekseydim arkadaşlar aşağıdan gol girecekti. Bu fark yok yani. Böyle bir gol işte. Atmam atmam ama böyle atarım.
Atabilirim. Lanet olsun, fuck off man. Fuck. üç iki yenildim. Arkadaşlar son bölümdü. Ee, bunu da atayım. Öyle konuşayım daha iyi olur. Resmen <laughs> sincaplara döndüm. Hani yavruları içi saklar ya. Bir dakika. Arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız hepinizin yapması gereken ailemize katılmak. Yani kanalıma abone olun. Lütfen abone olun çünkü desteğinize ihtiyacım var. Hmm. Kanalıma abone olun. Video like atın. Yorumlarda da hatalarımı belirtebilir veya ben de abi ben kardeşim ya da ben de video çekebilir misin derseniz size yardımcı olurum. Diğer cezalı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.